Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde Kimya Hayattır temasının ilk bölümü olan günlük hayatta kimya konusunu anlatmıştım. Bu dersimizde ise ikinci bölüm olan kimyanın disiplinleri konusundan bahsetmiş olacağız. Bildiğiniz gibi kimya maddeleri inceleyen çok geniş kapsamlı bir bilim dalıdır. Bu yüzden kimya kendi arasında birçok dallara ayrılmıştır. Şimdi gelin bunları hep beraber inceleyelim. Kimya disiplinlerini biz kendi arasında 6 gruba ayırmaktayız. Bunlardan ilki analitik kimyadır. İkincisi organik kimyadır. Üçüncüsü fizikokimyadır. Dördüncüsü anorganik kimyadır. Beşincisi biyokimyadır. Altıncısı polimer kimyasıdır. Şimdi bunların her birini tek tek açıklamaya başlayalım. Birinciden başlayalım arkadaşlar. Birincimiz neydi? Analitik kimya. Burada sizlere bazı kelimelere dikkat etmenizi isteyeceğim. Sorularda direkt bu kelimelere odaklanırsanız soruyu kaçırma şansınız yoktur. Şimdi analitik kimya. Analitik kimya dendiğinde aklımıza ilk olarak analiz kelimesi gelecek arkadaşlar. Analiz. Bir şeyin analiz edilmesi varsa biz buna analitik kimya diyeceğiz. Nitel ve nicel analizler olmak üzere iki gruba ayrılmaktadır. Şimdi nitel dediğimiz şey, mesela bir yapıyı inceliyor, bir maddeyi inceliyorsunuz. Bunun içinde ne var? Hangi bileşenlerden oluşuyor sorusunu nitel analiz kapsamaktadır. İçinde ne var? Hangi bileşenler var? Eğer bunlar araştırılıyorsa nitel analiz içerisinde yer almaktadır. Nicel analiz ise içinde o maddeden ne kadar var? Ne kadar var? Yani bir miktar belirlemek istiyorsak bu da nicel analizdir. Şimdi örnek olarak besin miktarlarının belirlenmesini verebiliriz. Mesela suların pH tayini, hani biz su şişelerinin arkasında pH dereceleri yazıyor ya. İşte bunların tayinleri analitik kimyanın içerisinde yer almaktadır. Daha sonra kan değerlerinin belirlenmesi. Mesela siz toprakla çalışıyorsunuz. Topraktan bir miktar alıp içerisinde hangi kimyasal maddelerin, hangi zararlı kimyasalların olduğunu ve bunlardan ne oranda olduğunu belirliyorsanız, bir analizini yapıyorsanız, içerisinde nelerin olduğunu bulabiliyorsanız analitik kimya alanında çalışmış oluyorsunuz. İkincisi biyokimya. İkincisi biyokimya.
Biyo demek canlı demek. Yani canlı kimyası diyebiliriz arkadaşlar. Canlıların vücudunda gerçekleşen kimyasal tepkimeleri inceleyen bir bilim dalıdır biyokimya. Mesela kanın yapısını incelemektedir. Bakın şimdi burada da kanın yapısı vardır, burada da kanın yapısı var. İkisi de kan ve idrarla çalışmaktadır. Ama size soruda sorulduğu zaman her ikisini de aynı soruda göremezsiniz. Yani şıklarda analitik kimya varsa analitik kimya işaretleyeceksiniz. Biyokimya varsa biyokimya işaretleyeceksiniz. Asla ve asla bu ikisi aynı sorunun şıklarında yer almaz arkadaşlar. Bu da kan ve idrar yapısını incelemekle uğraşmaktadır. Analitik kimya ile karıştırmıyoruz. Bitkilerin fotosentez yapması, solunum, sindirim olayları, bunların her biri biyokimyanın içerisinde yer almaktadır. O zaman biz buna direkt canlı kimyasıdır diyebilir miyiz? Daha sonra canlıların vücudunda gerçekleşen kimyasal reaksiyonları inceler. Canlıların vücudunda gerçekleşen kimyasal reaksiyonları inceler. Örnek olarak da dediğim gibi solunum, sindirim, bitkilerin fotosentez yapması, kanın yapısının incelenmesi, bunların her birini biyokimya incelemektedir. Şunu unutmayalım. Eğer sizin karşınıza bir soru çıktığında canlı kimyası, analitik kimya, her ikisi de kanla uğraştığı için kafanız karışmasın. İkisini de bir soruda aynı şeyde şıkları da göremezsiniz arkadaşlar. Analitik kimya varsa biyokimya yoktur. Hangisi varsa artık onu işaretlersiniz. Üçüncüsü organik kimya. Organik kimya tamamen karbon temelli bileşikleri incelemektedir. Karbon temelli bileşikleri inceliyor. Mesela buna örnek olarak petrol ve türevlerini verebiliriz. İlaçlar, plastikler, bunların her biri organik kimyanın inceleme alanlarıdır. İçerisinde her karbon bulunduran bileşik organik kimya değildir. Burası çok önemli. Her karbon bulunduran organik değildir. Şu şekilde düşünelim. Karbon, hidrojen ve oksijen bulunduruyorsa biz bunlara organiktir diyelim. Mesela karbondioksit bir organik kimya alt inceleme alanı değildir. Yani şurada siz karbonu gördünüz diye bu organik kimyanın içerisine girmemektedir. Yani karbon olmasına rağmen organik kimya değildir diyeceğiz. İşte petrol ve petrol türevleri, ilaçlar, plastikler, ne bileyim boyalar, bunların her biri organik kimyanın inceleme alanlarıdır. Dördüncüsü anorganik kimyadır arkadaşlar. Anorganik ya da inorganik diye de karşımıza çıkmaktadır. Anorganik demek organik olmayan. Yani mesela buna örnek olarak tuzlar verilebilir, asitler verilebilir, metaller, ametaller, bazlar, mineraller. Bunların her biri anorganik kimyanın inceleme alanlarıdır.
Şu an kelimesi olumsuzluk eki getiriyor. Yani organik değildir anlamına geliyor. Organik olmayan maddelerin özelliğini inceleyen bir bilim dalıdır. Mesela beşincisi ise fizikokimyadır arkadaşlar. Fizikokimya ise adı üstünde fizik, kimya, fiziğin kimyası anlamında kullanılmaktadır. İşte burada dikkat etmemiz gereken terimler var. Mesela ısı, iş, hız, tepkime hızından bahsediyorsa mesela hız, reaksiyonun hızından bahsediyorsa hız, fizikle alakalı terimleri burada dikkat ediyorsunuz. Isı, iş, hız, ne bileyim sıcaklık, basınç, termodinamik, bu gibi terimleri görüyorsanız direkt fizikokimya diyeceğiz. Termodinamik. Mesela hal değişim süreçleri, çünkü halin değişebilmesi için, bir maddenin hal değiştirmesi için ne gerekiyor? Sıcaklık gerekiyor. Hal değiştirmeleri, reaksiyon hızı gibi ifadeler varsa fizikokimyanın inceleme alanıdır diyeceğiz. Son olarak altıncısı polimer kimyasıdır. Şimdi şöyle bir şey var. Polimer kimyasıyla organik kimya birbiriyle bağlantılıdır. Burada da petrol türevleri vardır. Bu kısımda da petrol ve türevleri vardır. Arkadaşlar şu ilaçlar, plastikler, boyalar, bunlar hepsi petrol ve petrol türevlerinden elde edilen maddelerdir aslında. İşte polimer kimyası da organik kimyanın kimyayla bağlantılıdır. Buna örnek olarak polimerlerin yapısını incelemektedir mesela. Küçük küçük monomerler bir araya gelerekten çok büyük polimerleri oluşturuyorlar. Yani küçük yapılar bir araya geliyor, büyük yapıları oluşturuyorlar diyeceğiz. Polimerlerin yapısını incelemektedir. Petrol türevlerinden oluşmaktadır. Bunların çalışma alanları ise mesela plastik, kauçuk, PVC, polivinil klorür demek bu. PVC şu pencereler işte, pencerelerin kaypan kısımları. İşte naylon, pet bardaklar mesela, pet şişeler, polistirenler mesela, teflon, bakın teflon da bir polimer maddeden oluşmaktadır. Kevlar, kevları ilk defa duyanlar için söyleyeyim. Hani bu çelik yelek yapımında kullanılıyor ya, çelik yelek, işte halat ip yapımında kullanılan sağlam bir polimer maddedir. Şimdi konuyu anlattım. Konuyla alakalı 6 soruluk bir testim var. Bunu hep beraber çözelim. Birinci sorudan başlayalım. Bakın, canlıların yapısında bulunan canlılar, kimyasal maddeler ve kimyasal süreçleri, yani kimyasal reaksiyonları inceleyen kimya disiplini aşağıdakilerden hangisidir? Canlı var, kimyasal süreç var. Bunu kim inceliyordu arkadaşlar? Fizikokimya değil. Biyokimya değil mi? Biyokimyayı işaretledim. Fizikokimyada bilmeniz gereken terimleri söylemiştim. Organik kimyayı söylemiştim. Analitik kimyada ne vardı? Analiz vardı. Anorganik kimya, organik olmayan kimyanın içerisindeydi. Kimler vardı? Asitler, bazlar, tuzlar vardı. Yani cevabımız B şıkkı.
Geldim ikinci soruya. Tuz ruhu, zaç yağı, kireç, sofra tuzu. Bize bunlar neyi çağrıştırdı? İlk dersimizde işlemiştik, hatırlayın. Tuz ruhu hidroklorik asit değil miydi? Zaç yağı H2SO4 değil mi? Kireç dediğimiz yapı bazik bir madde değil miydi? Kalsiyum karbonat. Sofra tuzu NaCl gibi maddelerin birbirleriyle olan etkileşimini inceleyen kimya disiplini aşağıdakilerden hangisiydi? Şimdi organik olmayan kimyayı hatırlayacak olursak, yani anorganik kimya ne yapıyordu? Organik olmayan maddeleri inceliyordu. Bunlar kimdi? Asitler, bazlar, tuzlar, mineraller, metaller, yarım ametaller. Bunların her biri anorganik kimyanın içerisinde yer almaktadır. Bize örnek olarak verilen şunların hepsi de ne? Asit, baz ve tuzlar içerdiği için cevabımız anorganik kimyayı işaretledim. Üçüncü soruya geldim. Toprağın analizi. Öğrendiğimiz bir kelimeyi gördüm ve işaretledim. Toprağın analizi edilerek içerdiği zararlı kimyasalları belirleyen disiplin aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar analiz kelimesine dikkat edin demiştim. Analiz kelimesi kimle çağrıştırıyordu? Analitik kimya. Burada ne yapıyordu? Nicel ve nitel analizler yapılarak maddenin yapısında neyin olduğunu ve o maddeden ne kadar olduğunu bulabiliyorduk. Şimdi şöyle bir sorun var. TYT, ÖSYM 2022 yılında TYT sınavında sormuş. Bir çözelti alevde ısıtıldığında çözeltide bulunan farklı elementler için farklı alev renkleri elde ediliyor. Buna göre alev renginden yararlanılarak çözeltide hangi elementin bulunduğunun, bak hangi element, hangi bileşik bulunduğunun belirlenmesiyle uğraşan kimya disiplini aşağıdakilerden hangisidir? İçerisinde neyin olduğunu bize soruyorsa, yani bir analiz yapılmasını istiyorsa bunun cevabı ne olur arkadaşlar? Direkt analitik kimyadır. Beşinci soruya geldim. Karbon temelli, bakın karbon temelli bileşiklerin yapısını inceleyen kimyanın alt disiplini aşağıdakilerden hangisidir? Karbon temelli, unutmayın bu terim bizim için önemli. Kimdi? Organik kimya değil mi? Cevabımız A şıkkı. Anorganik kimya, organik olmayan kimya. Analitikte dikkat etmeniz gereken şey analiz kelimesi. Biyokimyada canlılar varsa, yani canlı ile ilgili bir şey varsa biyokimya ve ısı, iş, hız, termodinamik gibi terimler varsa fizikokimyadır diyeceğiz. Ama bizim cevabımız ne? A şıkkı. Altıncı soruya bakacak olursak, kimyasal sistemlerde bakın fiziksel özellikleri ve enerji iş dönüşümlerini inceleyen kimya alanı hangisidir? Enerji iş gördüm ve işaretledim. Hangi kimyanın alt dalıdır? Fizikle alakalı olduğunu biliyorum. Direkt cevabımız fiziko kimyadır. Arkadaşlar konumuz gerçekten kolaydı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.